Hepinize gelsin kardeşlerim, yanlarım benim. Hani en sevdiğimi kaybettim de İçim yanar yanar, yanar yanar, yanar o Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi İçim yanar yanar, yanar yanar, yanar o İçim avar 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 o oh. Canım yanar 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 İçim yanar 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 yanar, yanar o oh. İçim avar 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 o oh. Canım yanar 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 Ben senin ahretin ağlayamam